Forum Diriliş kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle beraber 2. sınıf Türkçe ders kitabı Bilim ve Kültür Yayınlarına ait Kanatlı'nın Pusulası isimli metni inceleyeceğiz. Sayfa numaralarımız 230, 231, 232, 233, 234, 235 ve 236. 230. sayfadan başlayalım. Hazırlık. Pusulanın ne olduğu ve ne işe yaradığı hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Bir önceki dersin bunu işlemiştik. Tekrar edelim. Deniz, orman gibi yerlerde ya da gece vakti ve benzeri yön saptamak için kullanılan ve üzerinde sürekli olarak kuzey-güney doğrultusunu gösteren bir mıknatıs iğnesi bulunan kadranlı aygıt. Metnin görsellerini inceleyip konusunu tahmin ediniz. Metnin görsellerini incelediğimiz zaman kurbağanın bir arkadaşına hediye göndermek için leyleği seçmesi ve leyleğe yön bilgisi kullanarak hediyeyi sahibine ulaştırması. 233. sayfa 1. etkinlik. Aşağıda metinde geçen bazı kelimelerin görselleri verilmiştir. Bu kelimeleri belirleyip kelimelerin anlamlarını karşısına yazınız. Reçel, meyvelerin şekerle kaynatılmasıyla hazırlanan bir tatlı. Nilüfer, yuvarlak ve geniş yapraklı, çiçekli, durgun sularda yetişen bir su bitkisi. Pusula, üzerinde kuzey-güney doğrultusunu gösteren ve bir ibre bulunan, yön belirtmek için kullanılan araç. Paket, kağıda sarılarak veya kutuya konularak bağlanmış, kolaylıkla taşınacak büyüklükte nesne. Göl, toprakla çevrili, derin ve geniş, tuzlu veya tuzsuz durgun su birikintisidir. 234. sayfaya geldiğimiz zaman ikinci etkinlikle beraber uygun görselleri işaretleyerek metnin şahıs kadrosunu belirleyiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada görsellerde işaretledik. Siz de bunu kitabınızda işaretleyebilirsiniz. Metnin konusunu aşağıya yazınız. Kurbağacık arkadaşı Daffy'ye göndermek istediği çilek reçeli hediyesini kanatlı yardım ile göndermesi. Üçüncü etkinlik. Aşağıdaki cümleleri metindeki olayların oluş sırasına göre numaralandırınız. 1 numara kurbağacık ışıltılı gölde bir nilüfer yaprağının üzerinde oturuyordu. 2 numara kurbağacık hazırladığı çilek reçeli arkadaşı Daffy'ye ulaştırmasını kanatlıdan istedi. 3 numara kanatlı kurbağacıkın isteğini kabul etti. 4 numara paket alan kanatlı havalandı, pusulası yardımıyla güneye uçtu. 5 numara kanatlı uzun bir yolculuğun ardından Daffy'nin bulunduğu yere ulaştı. 235. sayfaya geldik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Kurbağacık kanatlıdan ne istemiş? Hazırladığı çilek reçelini arkadaşı Daffy'ye ulaştırmasını istemiş. Daffy nereye gitmiş? Daffy tatil için güneye gitmiş. Kanatlı doğru yöne uçtuğunu nasıl belirlemiş? Pusula yardımıyla belirlemiş. Kanatlıya pusulayı kim vermiş? Bir denizci vermiş. Daffy kanatlıyı ve getirdiği paketi görünce hangi duyguyu hissetmiş? Kanatlıya ne söylemiş? Daffy şaşırmış. Sana ve kurbağacığa çok teşekkür ederim. Peki beni nasıl buldun demiştir. Daffy kurbağacığın yaptığı çilek reçelini kiminle yemiş? Daffy kurbağacığın yaptığı çilek reçelini kanatlı ile yemiş.
236. sayfaya geldik arkadaşlar. 5. etkinlikle beraber aşağıdaki cümlelerde geçen zıt anlamlı kelimelerin altını çiziniz. Gördüğünüz gibi bunu renkli kalemle işaretledik biz ve kalın yazdık. Uzun, kısa, soğuk, sıcak, yüksek, alçak, taze, bayat, dolu ve boş. 6. etkinlik, pusula hakkında metinden edindiğiniz bilgileri kısaca aşağıya yazınız. Arkadaşlar pusula deniz, orman gibi yerlerde ya da gece vakti yön saptamak için kullanılan, üzerinde sürekli olarak kuzey ve güney doğrultusunu gösteren bir mıknatıs iğnesi bulunan kadranlı bir aygıttır. Sonraki derse ve sonraki metne hazırlık konusuna geldiğimiz zaman ise Louis Pasteur hakkında bir araştırma yapınız. Fransız kimya ve biyoloji bilginidir. Mayalanma olayından ve bulaşıcı hastalıklardan mikroorganizmaların sorumlu olduğunu kanıtlamış, kendiliğinden üreme kuramı çürütmüş, pastörizasyon yöntemini ve kuduz aşısını bulmuştur. Fransa'da ufak bir kasabada doğmuştur. Arkadaşlar bu bilgi kısa bir bilgi tabi. Daha çok bilgi isterseniz bunu genel ağ üzerinden araştırabilirsiniz. Ama ben genel olarak akılda kalması için kısa bir bilgi verdim size. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dersler.